Merhabalar, evde kolay ve pratik milkshake nasıl hazırlanır merak ediyorsanız buyurun hep beraber videomuzda cevabını bulalım. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tarifimize milkshake'lerden önce üzerinde kullanacağımız krem şantiyi hazırlamakla başlıyoruz. Karıştırma kabına aldığımız süte toz krem şantimizi döküyoruz ve daha sonra mikserin önce düşük sonra yüksek ayarıyla katılaşana kadar çırpıyoruz. Krem şantimiz yeterince katılığa ulaştı. Artık buzdolabına kaldırabiliriz. Şimdi gelelim milkshake'lerimizi hazırlamaya. Şöyle içerisinde vişneli, kakaolu ve vanilyalı 3 çeşit dondurma bulunan bir paket hazır dondurma aldım. Öncelikle vanilyalı ve muzlu milkshake'imizi hazırlamakla başlayacağız. Karıştırma kabımıza vanilyalı dondurmadan 2 top kadar alıyoruz. Daha sonra içerisine yarım muzu dilimler halinde ilave ediyoruz. Ve bir bardak sütümüzü de ekliyoruz. Ve tüm malzemeleri blender yardımıyla iyice ezerek karıştırıyoruz. Evet, ikinci sırada şimdi kakaolu milkshake'imiz var. Bunun için dondurmamızın kakaolu kısmından 3 top kadar karıştırma kabımıza alıyoruz. İçerisine dilediğimiz çeşitte 3-4 adet bisküvi ufalıyoruz. Ben biraz sade, biraz da kremalı bisküvi tercih ettim. Bisküvilerden sonra yine bir bardak soğuk sütü karıştırma kabımıza ekliyoruz. Ve yine bütün malzemeleri bisküviler ezilene kadar blenderdan geçiriyoruz. Üçüncü ve son olarak vişneli milkshake'imizi hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için dondurmamızın vişneli olan kısmından 3 top kadar yine karıştırma kabımıza alıyoruz.
Dondurmalardan sonra şöyle bir avuç kirazım var. Kirazlarımın çekirdeklerini bir çöp yardımıyla çıkarıyorum ve onları da karıştırma kabıma ekliyorum. Ardından yine bir bardak soğuk sütümü ilave edip blender yardımıyla meyvelerim iyice ezilene kadar karıştırıyorum. Hani tabaklama diye bir tabiri vardır ya, şimdi biz de milkshake'lerimizi bardaklayacağız. Bunun için buzlarımı şöyle bir kilitli torbaya dolduruyorum ve merdane veya benzeri bir aletle ufalanana kadar kırıyorum. Servislerimi hazırlamaya öncelikle vişneli milkshake'ten başlamak istiyorum. Ezdiğim buzların bir kısmını bardağıma alıyorum ve üzerine milkshake'i bardağın dolusunca döküyorum. Videomuzun en başında krem şanti hazırlamıştık. Krem şantimizi sıkma torbasına alıp bardağın üzerini istediğimiz şekilde süslüyoruz. Bundan sonra yapacağınız bütün ilaveler tamamen sizin damak zevkinize kalıyor. İkinci sırada vanilyalı ve muzlu milkshake'ime geçiyorum. Bardağıma bu kez buz yerine 2 top vanilyalı dondurma alıyorum. Hatırlarsanız diğer milkshake'lerde 3'er top dondurma kullanmışken vanilyalı milkshake'te sadece 2 top dondurma kullanmıştım. Şimdi bardağıma da 2 top dondurma aldıktan sonra hazırladığım vanilyalı milkshake'i dondurmaların üzerine ilave ediyorum. Ve yine bu bardağımın üzerinde krem şanti ile kaplıyorum. Son olarak üzerine biraz kalan muzlarımdan ilave yapıyorum. Ve biraz da gofret ve bisküvi tozları. Ve üçüncü olarak kakaolu milkshake hazırlıyoruz. Yine bardağımıza ezdiğimiz buzları alıp kakaolu milkshake'i üzerine ilave ediyoruz.
Bardağımızın üzerine son kalan krem şanti ile güzelce kapladıktan sonra biraz bisküvi ve biraz gofret ilavesiyle bardağımı tamamlıyorum. Bu kadar emek verdikten sonra bu güzelim milkshake'leri sanıyor musunuz ki ben içtim? Bugünlük de bizden bu kadar. Bir sonraki tarifimizde görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi seyirler diliyorum.